Sevgili gençler merhaba. Dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde doğal sayılarda toplama problemlerini ele alacağız. Yani doğal sayılarla alakalı problem şeklinde bize sorulan soruların çözümünü yapmaya çalışacağız. Peki çözümü yapan, yapma, yaparken nelere dikkat etmemiz gerekiyor? E, problem çözümünü yapmadan önce öncelikle bizde ne verilmiş, ne isteniyor, bu isteneni biz nasıl yaparsak, e, ne yapmamız gerekiyor, nasıl yaparsak çözüme gideriz. Bunları e, öncelikle belirlememiz lazım. İşte evet bize bu verilmiş. O halde ben e, bu bizden bu isteniyor. Ben bu bana verileni şöyle kullanırsam e, işte sonuca giderim şeklinde bir plan yapmamız gerekiyor. Sonra da problemi çözmemiz gerekiyor. E, hemen bu dediklerimizi e, bir soru üzerinde uygulamaya çalışalım. Evet, şimdi Nigar fazla kilolarından kurtulmak için yürüyüş yapmaya karar vermiştir. Birinci gün bin üç yüz yirmi yedi metre yürüyüş yapmıştır. Birinci gün ne kadar yürüyüş yapıyor? bin üç yüz yirmi yedi. Sonraki günlerde bir önceki günden günde yürüdü, yürüdüğünün iki yüz yetmiş beş metre fazlasını yürümüştür. O halde ikinci gün ne kadar yürüyor? İkinci gün ee, iki yüz yetmiş beş fazlasını yürüyor. Yani bin üç yüz yirmi yediden iki yüz yetmiş beşi toplarsak bu şekilde yapabiliriz. Yani bin beş yüz doksan, pardon şöyle toplamamız lazım. bin üç yüz yirmi yedi topladık. Kısa yolunu göstereceğim, merak etmeyin. Topladığımızda yedi, beş, on iki, on ikinin ikisi elde var bir, yedi, iki daha dokuz, bir elde on, sıfır elde var bir, üç, iki, beş, bir elde altı, bin altı yüz iki. Şekli, bin altı yüz iki metre yürümüş. Şimdi böyle yapabilirim. Ama e, şöyle yapacağız. Biz hiç böyle yapmayacağız. Hiç böyle yapmayacağız. Bakın hiç buna girmeyeceğiz. Diyeceğiz ki biz bu arkadaşımız, tabi bu ilk soru olduğu için ayrıntılı çözeceğim. Bunun da kısa yolu var ama artık o kadar da kısaltmayalım. bin üç yüz yirmi yedi metre artı iki yüz yetmiş beş yürümüş. Yine üçüncü gün bin üç yüz yirmi yedi metre artı bir önceki yürüdüğünün iki yüz yetmiş beş fazlasını yürümüş. Yani iki tane iki yüz yetmiş beş yürümüş. Üç, dördüncü gün yine bin üç yüz yirmi yedi yürümüş ama bu kez bunlardan iki yüz yetmiş beş fazla yürümüş. Yani üç çarpı iki yüz yetmiş beş yürümüş. Doğru mu? Burada da Beşinci gün e, bin üç yüz yirmi yedi yürümüş ama bir de bundan da bir iki yüz yetmiş beş daha yürümüş. üç çarpı iki yüz yetmiş beş yürümüştü. Bir iki yüz yetmiş beş daha olursa dört tane iki yüz yetmiş beş fazla yürümüş olacak. Yani dikkat edilirse gün sayının bir eksiği kadar iki yüz yetmiş beş. Çünkü ilk gün bin üç yüz yirmi yedi yürüyor. İkinci günden itibaren hep iki yüz yetmiş beş fazla yürüyor. Altıncı gün, altıncı gün e, bin üç yüz yirmi yedi yürüyor ama beş çarpı bin iki yüz yetmiş beş daha yürüyor. Yedinci gün yine bin üç yüz yirmi yedi metre yürüyor fakat e, bir iki yüz yetmiş beş daha yürüdüğü için altı çarpı iki yüz yetmiş beş yürüyor. Evet, bu şekilde. Pardon. Şimdi kaç tane bin üç yüz yirmi yedi yürüdü? yedi gün boyunca yürüdü bu arkadaşımız. Çünkü birinci haftanın sonunda diyor. O halde bin üç yüz yirmi yediyi kaç gün boyunca yürüdü? yedi gün boyunca yürüdü. Çarpacağım. yedi kere yedi kırk dokuz. Elde var dört. iki kere yedi on dört. dört elde on sekiz. on sekizin sekizi elde var bir. Unutmuyoruz. Unutuyorsak yazacağız kenara. üç kere yedi yirmi bir. Bir de elde yirmi iki. yirmi ikinin ikisi elde var iki. yedi kere bir yedi. iki de elde dokuz diyeceğiz. Şimdi, şimdi bir tane iki yüz yetmiş beş burada var. iki tane burada var. üç tane burada var. Doğru mu? üç tane burada var. Sonra dört tane burada var. beş tane burada var. altı tane burada var. altı, beş daha on bir. dört daha on beş. üç daha on sekiz. iki daha yirmi. Bir de bir daha yirmi bir. Doğru mu? altı, beş daha on bir, dört daha on beş, üç daha on sekiz, iki daha yirmi, bir, bir daha yirmi bir. yirmi bir tane de iki yüz yetmiş beş yürümüş. yirmi bir tane iki yüz yetmiş beş yürümüş. Şimdi onları top çarpıyorum. bir kere beş, beş. Yani fazla yürümüş yani. bir kere yedi, yedi. bir kere iki, iki. bir zaten etkisiz eleman. iki kere beş, on. Kaydırıyoruz bakın. Sola kaydırdık bir basamak. Elde var bir. iki kere yedi, on dört. Bir de elde on beş. on beşin beş elde var bir. iki kere iki, dört. Bir elde beş. beş, yedi, beş. iki daha yedi. beş. beş bin yedi yüz yetmiş beş. Tamam. Şimdi bunu iptal yani. Böyle yap, uzun uzun yapmayacağız. dokuz bin iki yüz seksen dokuzu dokuza beş bin yedi yüz yetmiş beş ekleyeceğiz. Sonu dörtlü bir şey çıkacak ama hepsinin dört. dokuz, beş, on dört. on dört, dört elde var bir. sekiz, yedi, on beş. Bir de elde on altı. on altının elde var bir. altmış dört olacak. Hepsinin altmış dört. Ee, yedi, iki daha dokuz. Bir de elde on, on sıfır elde var bir. dokuz, beş, on dört. Bir de elde on beş. on beş bin altmış dört olacaktır. on beş gruplarsak hemen on beş bin altmış dört metre yürümüş. Maşallah. Yani tabii dikkat etmek lazım. Yani kilo problem. Ee, yani o yüzden kilolarımıza Dikkat ediyoruz, tamam mı gençler? Yani çünkü biz hareketliyiz. Gerçi sizler hareketlisiniz. Yani dinamiksiniz. Her zaman hiçbir zaman yerinizde duramıyorsunuz ama o an yediğinizi eritirsiniz ama sakin. E bir de çok yersek, e, düzensiz yersek, bir de az hareket edersek tabii kilo almamız kaçınılmaz. Ona dikkat etmek lazım. Genç yaşta kilolarla uğraşmamak gerekiyor. Sağlığımıza dikkat. Evet, şimdi bize bir kroki verilmiş. Yukarıdaki krokiye göre aşağıdaki soruları yanıtlayınız. Özgür ile Eda'nın evleri arasındaki en kısa mesafe kaç metredir? Özgür ile Eda. Özgür nerede? Yani şu galiba değil mi? Yani iki kişi var zaten. Bu zaten sinemaymış, okulmuş, havuzmuş. Evet, Özgür. Özgür ile Özgür'ün Eda'nın evi. Eda'nın evi şu mu acaba? Yani şuradan mı bakacağız? Şimdi tam burada milimetrik, şurada köşede galiba bu var. Bu da köşede olarak almış. Yani burada şimdi sonuçta biz nereden ne olduğunu nereden bileceğiz değil mi? Sonuçta burada bunu bilemeyiz yani. Hmm, acaba şöyle mi? Tam kroki şurada mesela. Eda'nın evi şurada galiba. Özgür'ün evi burada. Doğru mu? Özgür şimdi buradan buraya geldi. Sonra böyle gelecek. Ama sonuçta şöyle dikkat etmek lazım burada. Ee, sanırsam sanırsam şöyle olacak. Özgür Eda'nın evine gelmek isterse yüz yirmi sekiz metre yürüyecek. yüz yirmi sekiz metre yürüyecek. Bir de doksan beş metre yürüyecek. Şuraya kadar kestik galiba. Şuradayız yani sonuçta. Buraya geldik. Bu şekilde yürüyecek. Ama şurada da şöyle bir durum mu var acaba? Şurası da kırk iki mi demek istiyor yani? Şimdi şöyle. Özgür çıktı. Buradan gelemez. Gelebilir mi? Ama giriş burada değil mi? Mecburen bu şekilde dolaşması gerekiyor. Onu da dikkat etmek lazım. Bir dakika şimdi. Buraya ne kadar olduğunu bilmiyoruz. O yüzden Özgür buradan çıktı. yüz yirmi sekiz metre yürüdü. doksan beş metre yürüdü. Bir de böyle yürümesi lazım. kırk iki metre. Yani doksan beş metre ve kırk iki metre yürüyecek. Anladığım kadarıyla o. sekiz, beş daha on üç, iki daha on beş, on beşin beşi elde var. bir, dokuz, iki daha on bir, dört daha on beş, bir de elde on altı, on altı nasıl elde var? bir, bir, bir daha iki, iki yüz altmış beş metre yürümesi gerekiyor. Yani bakın maviyle gösterdim. Şuradan çıktı. Şöyle geldi. Eda ile buluştular. Buraya geldi. Evlerine gittiler. Evet. Olay bu. Buradan gelemiyor yani. Tamam. Çünkü yapacak bir şey yok. Burada kapı bu şekilde. Buradan gelecektir. Anladığım kadarıyla benim o. Buradan çıkıyor. Köşedesin. Hop buraya geldi. Evet.
Şimdi Eda da evde olsa buradan çıktı, böyle gitti, böyle geldi, böyle geldi. Buradan çıkamıyor çünkü buraya geçiş yok. Yani çünkü kapı o şekilde çizilmiş anladığım kadarıyla. Çünkü buranın ne kadar mesafe olduğunu biz bilmiyoruz şu an. Yani değil mi? O şekilde. Buradan, buradan ama buradan gelebiliyorsa mesela çok rahat bir şekilde gelir ama burasını bilmiyoruz. Mesela buraya kadar şu mesafeyi bilmiyoruz. Mecburen böyle gelecek. Evet. Bir sonraki sorumuza bakalım. Özgür okula en kısa yoldan gitmiştir. Dönüşte önce parka uğrayıp biraz oynamış. Sonra Eda'ya kitabını bırakıp evine dönmüştür. Özgür toplam kaç metre yol yürümüştür? Önce okula gidiyor. Parka uğruyor. Eda'ya kitabını veriyor. Sonra eve dönüyor. Okula gidiyor. Okul nerede? O. Okul. Yani sanırsam şuradan çıktı. Şöyle geldi. Değil mi? Oğlum direkt yani niye öyle gitsin ki? Bak, bak şöyle gider. Bence şöyle hop geldi. üç yüz kırk altı metre. Düz yol. Sonra iki yüz yirmi yedi metre ve okula gitti. iki yüz yirmi yedi. Sonra üç yüz kırk dokuz. yedi, altı daha on üç. yedi, altı daha on üç. dokuz daha yirmi iki. yirmi ikinin ikisi elde var iki. dört, dört daha sekiz. iki daha on. iki daha on iki. on ikinin ikisi elde var bir. üç, iki daha beş. üç daha sekiz. Bir de elde dokuz. dokuz yüz yirmi iki metre yürüdü. Sonra parka mı uğruyor? Ön, sonra parka uğruyor. Yani parka uğraması için buradan gitmesi lazım tabii ki. yüz elli altı gitti. yüz elli altı gitti. dört yüz elli yedi gitti. dört yüz elli yedi gitti. Sonra akabinde üç yüz yirmi gitti. Geri dönüş yolunu yapıyorum. Sonra Eda'ya uğradı. Eda'ya uğradı. doksan beş. doksan beş artı kırk iki. Şöyle de gidiyor galiba. Çünkü şöyle kırk iki metre demiş. doksan beş. kırk iki defa gidecek bunu. doksan beş yani gidecek, tekrardan geri gelecek maalesef. doksan beş kırk iki gitti. Tekrardan kırk iki geldi. Tekrardan doksan beş geldi. Ve en son bu şekilde evine gitti yüz yirmi sekiz. Oo, çok fazla çıkıyor. Değil mi? yedi, altı daha on üç, beş daha on sekiz, iki daha yirmi, yirmi iki, yirmi yedi, otuz beş, elde var üç, beş, on, on iki, dokuz daha yirmi bir, dört daha yirmi beş, dört daha yirmi dokuz, dokuz daha otuz sekiz, yirmi dokuz, dokuz daha otuz sekiz, iki daha kırk, üç de elde kırk üç, kırk üçüncü elde var dört. dört, bir daha beş, üç daha sekiz, bir daha dokuz, dört de elde on üç. bin üç yüz otuz beş metre yürüyor. Giderken dokuz yüz yirmi iki yürüyordu değil mi? dokuz yüz yirmi iki yürüyordu. Topladık o zaman. bin üç yüz otuz beş geri dönüş, dokuz yüz yirmi iki gidiş. Toplamda beş, iki, yedi, üç, iki, beş, dokuz, üç, on iki elde var bir. iki bin iki yüz elli yedi metre yürümüş okula gidip. Tabi okula gitmiş, direkt dönse dokuz yüz yirmi iki, dokuz yüz yirmi iki direkt toplayacağız. Ama burada öyle değil. Okula gidiyor, sonra parka uğraması gerekiyor. Parka buradan uğrar. Yani böyle gidip de böyle olmaz. Parka kısa yol burası. Sonra mecburen üç yüz yirmiyi kullanacak. Sonra Eda'ya gidecek. Kitabını verecek. Geri gelecek. Gidecek gelecek. İki defa kırk iki gidiyor yani. İki defa doksan beş gidiyor. Toplamda iki bin iki yüz elli yedi yani iki kilometre küsur yürümüş. Evet. iki bin iki yüz elli yedi bulduk değil mi? O zaman onu şıkka yazalım. iki bin iki yüz elli yedi metre yürümüştür Özgür gidiş gelişte. Özgür ve Eda havuz başında buluşup birlikte sinemaya gitmişlerdir. Özgür ve Eda evlerinden en kısa yolları kullanarak havuz başına geldiklerine göre toplam kaç metre yol almışlardır? Önce havuz başına gidiyorlar, sonra sinemaya gidiyorlar. Havuz başı sinema. Evet, şimdi farklı bir kalem kullanıyoruz. Hepsini sil diyelim burada. Artık onları yaptık çünkü siz zaten ekran görüntüsü aldınız. Havuz başında buluşuyorlar. Havuz başında nasıl buluşabilirler? Hop çıktı geldi. Hop burada geldi. Sıkıntı yok. üç yüz kırk altı gelir yani. Değil mi? üç yüz kırk altı geldi. Aynen. üç yüz kırk altı metre yürüdü havuz başına. Sonra Eda ise kırk iki çıktı geldi böyle. iki, iki yüz yedi geldi. Ama nasıl olur ki yani? Tekrar havuz başında buluşup sinemaya gidecekler. Acayip bir durum. Yani Eda direkt keşke sinemaya gelip o da havuz başında buluşmak yerine de buraya gelselerdi yani. Şimdi kırk iki metre buradan geldi. Buraya geldi şimdi kırk iki. Sonra iki yüz yedi geldi. E, üç yüz kırk altı. Toplamda ne kadar diyordu değil mi? İkisi birlikte mi diyordu? Ne diyordu şimdi? Tamam. Peki toplam diyor. Sıkıntı yok. üç yüz kırk altı bu geldi havuz başında. Daha sonra kırk iki, iki yüz yedi daha ne yapar? kırk, iki yüz kırk dokuz mu? iki yüz kırk dokuz geldik. Sonra iki yüz yirmi yedi gidecekler. Havuz başında buluşuyorlar. Yapacak bir şey yok. Yani kızcağız yaklaşık, yani yazık yani iki defa iki yüz yirmi yedi ya direkt sinemaya gelse ya, buradan gitmesi daha mantıksız olur yani. Buradan saçma olur.
iki yüz yirmi sekiz buradan gidecek falan saçma. Buradan en kısa yoldan buradan buraya gelir. Sinemanın önünden geçer, havuz başına gider. Bak Özgür bence kıymetini bil. Eda senin için daha fazla yol almış. Yani lütfen Eda arkadaşımızı üzmeyelim. <laughs> Yani iki yüz yedi kırk iki daha iki yüz kırk dokuz yürü gidiyor. iki yüz yirmi yedi gidiyor. Bir de havuz başında buluşup tekrardan iki yüz yirmi yedi geliyorlar. Toplamda. Tabi burada ama artık bu da iki yüz yirmi yedi alıyor. Bu da iki yüz yirmi yedi alıyor ama Özgür ve Eda evlerinden en kısa yolları kullanarak havuz başına geldiğine göre toplam kaç metre? Birlikte, bence orada birlikte sinemaya gidiyorlar. İki defa toplamayacağız yani. Tamam. Ee, ayrı ayrı toplamayacağız. Bence havuz başından buraya tekrardan geliyorlar. iki yüz yirmi yedi bir defa toplayacağız bence. dokuz, altı daha on beş. on beş. Bu iki, iki defa iki yüz yirmi toplamamızın sebebi bir defa Eda çünkü bir iki yüz yirmi yedi gidiyor. Bir de iki yüz yirmi yedi birlikte yürüyorlar. dokuz, altı, on beş. on beş. Ee, yedi daha on beş. yedi daha yirmi iki. yedi daha yirmi dokuz. Elde var iki. dört, sekiz. iki daha on. iki daha on iki. iki de elde on dört. on dört elde var bir. üç, iki daha beş. iki daha yedi. iki daha dokuz. Bir de elde on. bin kırk dokuz metre yürüyorlar. bin kırk dokuz. Evet. Bu şekilde. Son sorumuza bakalım. Eda ile kütüphanede karşılaşan Özgür arkadaşını önce evine bırakmış, sonra kendi evine gitmiştir. Özgür toplam kaç metre yol almıştır? Gitmiştir. E, kütüphanede karşılaşıyorlar. Evine bırakıyor, tekrar kendi evine gidiyor. Evet. Bu kez bir de o fedakarlık yapsın. Hep Eda yapmasın yani. Şimdi kütüphanede karşılaştılar. Kütüphane burası. Birlikte gidiyorlar. doksan beş metre gidiyor. kırk iki daha gidiyor. doksan beş, kırk iki gidiyor. Bir doksan beş daha. Bir kırk, bir kırk iki daha gidecek. Artık bıraktı. Geri döndü. kırk iki gitti. doksan beş gitti. Bir tekrar yüz yirmi sekiz gitti. Kendi evine ulaşması için. Kütüphaneye geldi. Tekrar oradan gidiyor. Sonra beş, beş daha on, on iki, on dört, sekiz daha yirmi iki, yirmi ikinin ikisi elde var. iki, dokuz, dört daha on üç, dört daha on yedi, dokuz daha dokuz, yedi, yirmi altı, iki daha yirmi sekiz, iki de elde otuz, sıfır elde var. üç, üç bir daha dört. dört yüz iki metre yürümüş. Çok bir şey değil ya. dört yüz iki metre gayet kısa bir yol. dört yüz iki metre yürümüş Özgür. Evet. Evet, şimdi test sorularına geçelim. Şaban Bey'in aylık gider tablosu aşağıdaki gibidir. Şaban Bey tüm ödemeni yaptığında cebinde yüz yirmi dokuz T L kalmıştır. Buna göre Şaban Bey'in aylık geliri kaç T L'dir? Tabi arkadaşlar bu soru şu an çok eski, çok çok aşırı derecede eski bir soru. Kaç yıllık bir soru bilmiyorum. Şu an zaten <laughs> bu, e, giderler mümkün değil, daha fazla oluyor.
Şimdi tabii burada yapacağımız tek şey bir harcaması var, bir de elinde kalan parası var. Maşallah bak, maaşından elinde bir de para kalıyor. Çok iyi yani. O zamanlar harika. Şimdi bir giderlerini toplarız. Bir de şöyle bir şey. Ne kadar aldığını bulmak için adam maaşını alıyor, giderlerini veriyor, bir de elinde para kalıyor. Demek ki ne kadar maaş almış? Giderlerin toplamı ve elinde kalan paranın toplamı kadar maaş almış. O zaman şimdi burada toplarsak beş, yedi daha on iki, on iki, sekiz daha yirmi, dört daha yirmi dört, yirmi dördün dördü elde var iki, beş, iki daha yedi, üç daha on, dokuz daha on dokuz, iki daha yirmi bir, iki de elde yirmi üç, yirmi üçün üç elde var iki, beş, altı, sekiz, on bir, dört daha on beş, iki de elde on yedi. bin yedi yüz otuz dört T L almış. Bu olmaz zaten, bir de elinde para kalıyor. Ne kadar kalıyor? yüz yirmi dokuz T L kalıyor. dokuz, dört, on üç, on üçüncü elde var. Yanlış yazdık. dokuz, dört, on üç, on üçüncü elde var. bir, üç, iki, beş, bir de elde altı, yedi, bir, sekiz, bin sekiz yüz altmış üç T L almış. Tabi bu fiyat şu an itibariyle geçinmek istiyorsan rahat bir şekilde bunun tamı tamına on, yüz katı alman gerekiyor. Yani, e, yüz seksen altı bin civarı para alman gerekiyor ki rahat bir şekilde yaşayabilirsin. Yoksa on sekiz bin T L'lere mümkün değil arkadaşlar. Gerçi böyle yorum yapınca da YouTube metriğine takılıyor. Yani yayınlatmıyor ama böyle bir durum var yani insan söylemek istiyor. Hani, e, bazen hayat sorulardaki kadar kolay olmuyor yani onu söylemek gerekir. Çünkü beş yüz elli T L kira bulursanız biz de <laughs> kiralayalım yani mümkün değil şu an. E, yani biraz daha aslında sorular fiyat olarak herhalde bir de şöyle bir şey de olabilir. Toplama açısından hani belli sayılar toplama yapılıyor ama hani onu belirtmek istedim. iki bin beş yüz yirmi yedi T L'ye aldığım motosikleti bin üç yüz doksan dört T L daha ekleyerek sattım. Hmm, tamam. Toplayacağız. İki bak mantıklı. iki bin beş yüz yirmi yedi T L bir motosiklet alınabilir mi? Alınamaz ama olsun. bin üç yüz doksan dört topladık. yedi, dört, on bir sonu birli bir şey çıkacak ama hepsi birli. Elde var bir. dokuz, iki, on bir, bir de elde on iki, on iki, elde var bir. Şunlar gitti. beş, üç daha sekiz, bir de elde dokuz. dokuz yüz yirmi bir olacak. Hangisinde var? üç bin dokuz yüz yirmi bir T L'ye satmış arkadaşımız. Maşallah. bin üç yüz doksan dört iyi, iyi para yani. Özge doğduğunda babası yirmi yedi yaşındaydı. Özge sıfır iken babası yirmi yedi. Özge bugün on dört yaşında olduğuna göre e peki Özge on dört yaşına geçmiş. E şimdi Özge büyürken babası yerinde mi duruyor? Hayır. Babasının yaşı da on dört artacak. on dört yıl geçmiş. Özge on dört yaşına gelmiş. Babası kaç yaşına gelir? kırk bir. Doğru mu? yedi, dört, on bir elde var bir. kırk bir yaşına gelmiş. Öz, baba, Özge sıfır iken babası on dört, şey yirmi yedi ise Özge on dört iken babası kırk bir olur. O zaman babası kırk bir yaşında, Özge on dört yaşında, toplamı da ikisi yaşları toplamı elli beş olacaktır. Evet, olay bu.
Evet arkadaşlar, yani doğal sayı problemleri derken bunu kastediyorum. Doğal sayıları kullanarak farklı tarzdaki aklınıza gelebilecek her türlü problem olabilir. Yeter ki bizden ne istenmiş buna bakacağız. Yani bir insan doğduğunda sıfır yaşındadır. Evet, doğduğunda sıfır yaşındadır. Daha yeni doğmuştur. Demek ki on dört yıl geçmiş. E şimdi ise çocuk on dört yaş büyüyorsa ben de yani on dört yaş büyümem lazım yani. Yerinde durmuyorum ki. Yani zaman herkes için geçiyor. Yani onu bakmak lazım. Hani bazen öyle oluyor yani gözden kaçabiliyor. Vallahi kaçabiliyor. Hala yirmi yedi yaşında deyip yedi, dört, on bir elde var bir, kırk bir diyenler var. Bak gerçekten ilk şıkka koymuşlar. Çok üçkağıtçılar var. Yani mesela orada babayı, babanın yaşını büyütmeyi unutuyoruz. Halbuki unutmayacağız. Yani onun Özge için geçen zaman baba için de geçiyor. Baba da yaşlanıyor. Evet. Evet arkadaşlar, bu dersimiz bu kadar. Bir sonraki dersimizde doğal sayılarda çıkarma işlemini yapacağız. O derste görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.